Herkese merhabalar. Şimdi kök işimiz vardı. Ağaç kökü. O işi bıraktık şimdi. Muhtar kaldırım taşı dağıtıyormuş köylüye. Kazaya vardı arkamda. Romorku bağladım, gidiyorum şimdi. Durumlar böyle. Evet, bu üçüncü ve son dönüm. Muhtarımız yüklüyor. Durumlar böyle. Hava da bayağı karıştı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yağmadan işleri bitireydik iyiydi. Evet, yağmur bastırdı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu işi de tamamladık. Şimdi yarım kalan işimize devam edelim.
Evet, dün videoda da görmüş olduğunuz üzere şu sileceğimiz aşağı düşmüştü. Tam böyle duruyordu. Bunu şöyle kaldıracağım bugün. Yani şu başında görmüş olduğunuz üzere bir tane vida var. Onu sıkacağım, bakalım. Onu sıktıktan sonra ben size tekrar videoyu açarım. Sorun ondan mı değil mi görmüş oluruz hem. Evet, vidayı sıkıştırdım. Şu vidayı. Biraz sonra bakarım. Olmuş mu olmamış mı? Evet, gaz ayağını almaya geldik. Dün biraz kar yağdı yağmurdan sonra. Nihayetinde sonuçta kış geldi. Dün burada bırakmıştık. Yağmur fazla yağdığı için sonradan geride gelmedik. Ondan dolayı. Neyse. Durumlar bu şekil. Evet, gaz ayağına bağladık, gidiyoruz. Şöyle bir de sileceğimizi deneyelim. En son deneyecektik. Evet, çok güzel bir şekilde çalışıyor. Demek ki sorun cıvatadaymış. Sıkılması gerekiyormuş. Sıktık ve bunu da böylece halletmiş olduk. Hadi bakalım buradan geçebilecek miyiz? Çok merak ettim. Şöyle ortalayalım. Evet. Geçeceğime inanıyordum çünkü ölçmüştüm burayı girerken. Aklıma takılmıştı. Ondan dolayı. Neyse, durumlar böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.